Osmanlı sadrazamlarının lakapları gerçekten bir alem. Yani tabii ki altı yüz yıllık bir zaman diliminin içerisinde o kadar çok sadrazam var ki bazı padişahların zamanında sık sık değiştiriliyorlar. Hatta ertesi günü görmeyen sadrazam var. Adamcağız öğlen sadrazam olarak atanıyor. Belki hayatında sadrazam olarak bir öğün yemek yemiştir. İkindi vakti azlediliyor, mühür geri alınıyor. İlginç ama ilginç lakapları var. Mesela Tabanı Yassı Mehmet Paşa en ilginç isimlerden birisidir. Hezarpare Ahmet Paşa, Öküz Mehmed Paşa, işte Köprülüler en fazla bilinen lakaplardan birisi. Kalaylikoz Ahmet Paşa yine önemli isimlerden birisi, lakabı tuhaf gelen isimlerden birisi. Ve tabii ki Çandarlılar aslında ilk başladığımızda kendi aile köklerine, yani Cendere, doğdukları şehre vurgu yapıyorlar. Sokollu yine aynı şekilde kendi doğduğu yere, Sokoloviç kasabasına bir gönderme yapılır. Şimdi makbul iken maktul olan Kanuni Sultan Süleyman'ın meşhur sadrazamı İbrahim Paşa var. Başta makbul, sonra maktul olmuştu. Ee, gerçekten çok fazla e, işte e, sadrazamlar e, var, lakapları var. Bu daha uzun uzun konuşulur ama en azından bu bir başlangıç olsun.